Hilal Hanım, önce bir kendinizi tanıtın istiyorum. Hilal Özdağ kimdir? Bir genetik uzmanının ötesinde siz kendi çalışmalarınızdan bahsedin.
İyi günler diyerek başlamak isterim. Ben biyoloğum. Herhalde beni en iyi tanımlayan meslek tabiri biyolog olur. Hacettepe Biyoloji bölümünden mezun oldum. Sonra biyoteknoloji sahasında yüksek lisans yaptım. Moleküler biyoloji ve genetik doktorası yaptım Bilkent'te. Doktorayı takiben kanser çalışıyordum doktora sırasında. Kanser çalışmalarına devam etmek üzere epitelyal kanserlerde İngiltere'ye gittim. 4 yıl Cambridge Üniversitesi'nde doktora sonrası çalışmalar yaptıktan sonra Türkiye'ye döndüm. O tarihte Ankara Üniversitesi Biyoteknoloji Enstitüsü yeni kurulmuştu. Yetkin bir laboratuvar altyapısıyla. 2005 yılının başlarından itibaren enstitüde yine kanser üzerine, özelde kolon kanserinin genetiği ve nasıl söyleyeyim, kolon kanserine yönelik biyobelirteçler bulmak üzere çalışmalar yürütmekteyim.
Ağırlıklı alanınız kolon kanseri. Kolon kanseri üzerine çalışıyorsunuz. Bu korona döneminde, Kovid-19 salgını döneminde Fikir Turu'nda bir yazınız çıktı ve bu yazıda bilim adamları, bilim insanlarıyla, daha doğrusu bilim insanlarıyla medya arasındaki ilişkideki tutarsızlıkları ve yanlışlıkları biraz da ortaya koydunuz diyelim. Dikkatimizi çekmemizi sağladınız. Bilim insanıyla medya arasındaki ilişkide gördüğünüz hatalar, yanlışlar nelerdi?
Açıkçası bu korona öncesi de benim için de bir yaraydı. Korona döneminde televizyonlar bütün mesai buna vakfedince bu durum çok daha büyük bir sorun haline geldi. O yüzden yazmadan duramadım açıkçası. Şimdi çok şükür bir bilim kurulu var. Ve bilim kurulundan gelen, Sağlık Bakanlığı üzerinden bilim kurulundan gelen bilgiler temiz bilgiler. Yani insanların ne yapması ya da ne yapmaması gerektiğiyle ilgili bilgilenmede bir sıkıntı görmüyorum. Yeter ki bilim kurulundan gelen bilgiye itibar edilsin. Ama işte uzmanı olmayan insanlar bir takım şeylerde yargılarda bulundukları zaman yanlış algılar oluşuyor. Yanlış beklentiler de oluşuyor. Yani işte aşı ve ilaç hikayesi. Bir anda birisi çıkıyor, işte ilacı buldum diyor. Ya da ilaç bulundu diyor. Halbuki yani şu anda biliyorsunuz mevcut ilaçların bu enfeksiyona yönelik kullanımıyla ilgili çalışmalar var. Çünkü sıfırdan bir ilacı keşfedip onu halka arz edinceye kadar geçen süre çok uzun bir süre.
4-5 yıldan aşağı olmuyor bildiğim kadarıyla.
En az o bile çok iyi bir rakam. O yüzden mevcut ilaçları önce bilgisayar ortamında modelleyerek deniyorlar. Ondan sonra laboratuvarda, sonra da klinik aşamada denemeleri var. Bu da aslında ciddi bir mesai gerektiriyor. Ama tabii diğer, yani sıfırdan bir ilaç bulmaya göre çok daha kısa bir sürede olacak diye umut ediyoruz. Aşı çalışmaları başladı ama o da işte en iyi ihtimalle bir yıl içinde piyasaya çıkacak. Bu arada işte eğer uzman olmayan kişiler bir takım yorumlar yaparsa ki yapıyorlar, bir anda özellikle Twitter gibi bir mecrada bir bakıyorsunuz bir veri almış yürümüş.
Valla hani virüsün de bir yayılma hızı var tabii. Bununla birlikte yanlış bilginin de aynı şekilde bir tür virüs gibi bir yayılma hızı oluyor.
Evet, evet.
Halkın anlayacağı dille konuşma, işte internetten bilgi bulup bunun üzerinden ahkam kesme, hani bir akademik ünvanı olan insanların kendi spesifik alanları olmasa bile konuşmalarının şeyini görüyoruz. Ama onun dışında da halka anlatmak için basitleştirmek. Yani bu da önemli bir şey bir taraftan çünkü mutlaka yani bu halkın anlaması gerekiyor ama orada ince bir çizgi var. O çizgiyi nasıl koyarsınız orta yere?
Şöyle ifade edeyim. Eğer bir konunun gerçekten uzmanıysanız basitleştirerek anlatabiliyorsunuz. Ve doğru analojileri kurabiliyorsunuz. Çünkü o işin mekanistiğini biliyorsunuz. Ama uzmanı olmadığınız bir konuda basitleştirme çabası, kolaylaştırma çabası hatalara neden olabiliyor. Şimdi burada halk nasıl doğru bilgiye ulaşacak diye sorarsak, şekillendirirsek bu soruyu, ben iyi bir Twitter takipçisiyim.
Evet.
Çok fazla paylaşımda bulunmam ama Twitter'dan çok bilgi alıyorum. Ve siz çok daha iyi bilirsiniz. Çok fazla bilgi var.
Bilgi var. Evet.
Çok fazla da kirlilik var.
Yani evet, dezenformasyon çok yüksek.
Şimdi orada çok atipik bir bilgi geldiğimde önüme hemen muhtelif kaynaklardan, çoğunlukla da yurt dışında da var mı bu diye teyit çabasına giriyorum. Burada birden fazla kaynaktan teyit etmek çok önemli. Bir de nereden yayıldı, bir yerden yayılıyor, ondan sonra herkes oradan paylaşıyor. Dolayısıyla o yayıldığı kaynak dışındaki bir kaynağa ulaşmak gerekiyor. Bu bir. İkincisi, eğer söz refere edilen kişi, bu bilgi için refere edilen kişi bir akademisyense, o akademisyenin kim olduğuna bakmak gerekiyor. Bakın Ayşen, burada bu çok kritik. İstisnalar her zaman vardır ama genel olarak bir akademisyen Bütün akademik geçmişini mevcut şartlarda internette paylaşır. Bu paylaştığımız ortamlarda akademik veri tabanları.
Hı hı.
Bunların muhtelif versiyonları var. Yani kendi web sitelerimiz olabiliyor ama bunun dışında yayınlarımızın nasıl refere edildiğini gösteren, herkesin ulaşımına açık olan bir takım veri tabanları. O akademisyenin ismini koyduğunuz anda Google'a ilk gelenler onlardır genelde. Eğer siz akademisyenin ismini Google'a yazdığınızda akademik background'una ulaşmıyorsanız ama bir takım başka paylaşımlarına, sosyal medya paylaşımlarına, sair paylaşımlarına ulaşıyorsanız ben temkinle yaklaşın derim.
Hı hı.
Özellikle sahaya hakim olmayan kişilerin de ilgili insanların o sahada kaç yayınları var, bunlara ne kadar rağbet edilmiş gibi bilgiye ulaşabilecekleri bir kanalın sağlanması, legal bir kanalın sağlanması. Bu, şimdi siz biraz önce dediniz, pandemi döneminde, virüsün yayılma döneminde bilgi de yayılıyor dediniz. Buna infodemi deniyormuş.
Hı.
Ben makalede de refer ettim. Bir salgına biz epidemi diyoruz. Bu epidemi kıtalar arası kıvama geldiği zaman da pandemi ismini alıyor. İnfodemi de bilginin ama kirli bilginin yayılması. Doğrulanmamış bilginin ve gürültü tabir edebileceğiniz bilginin yayılması aslında. Şimdi biz kendi sahamızda da var. Bunu elektronikçiler, elektrikçilerde de vardır. Bir şeyin sinyal olarak, verinin sinyal olarak alınması. Biz de genomik çalışmalarda artık elektronikle iç içe geçmiş bir teknoloji üzerinde çalışıyoruz ve datalarımızı çoğunlukla sinyal datası olarak alıyoruz. Bu sinyal datası olarak aldığınızda veriyi yansımalar alıyorsunuz beraberinde. Yani bir almanız gereken spesifik sinyal datası var. Bir de geri planda sizin ana verinizi, ana datanızı kirleten yansımalar var. Geri plan yansımaları. Biz değişik algoritmalarla o geri plan yansımayı siliyoruz ve ana bilgiye ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi infodemi böyle bir şey. Yani size bir yerden, muhtelif kanallardan veri akışı oluyor, bilgi akışı oluyor. Bunların içinde doğru bilgiler var ama bir sürü alakasız ve yanlış bilgi de var. Nasıl eleyeceksiniz bunu? Bu kolay bir şey değil. Yani siz bunu çok daha iyi biliyorsunuz medya mensubu olarak. Çünkü siz hangi bilgiyi, hangi haberi kamuoyunun önüne getirme, tabii yani çünkü çok büyük bir sorumluluk.
Verirse.
Birçok şey geliyor size ama hepsini kamuoyuyla paylaşmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Teyit yoluna gidiyorsunuz. Aynı şey burada var. Şimdi şöyle bir örnek üzerinden vereyim. Popüler bir örnek üzerinden vereyim. Herkes duymuştur.
Gluten hikayesi var. Kamuoyunun malumu oldu. Bir çölyak hastaları var, bir de glutene hassas olan bir popülasyon grubu var. Ben şahsi olarak bir süredir glutensiz besleniyorum. Daha rahat ediyorum. Ve glutenin buğdayın ıslah süreci içinde insanoğlunun alışmadığı bir miktara gelmesi nedeniyle birçok insanda bir alerjik reaksiyon yarattığına dair bulgulara da inanıyorum. Yani böyle bir bulgunun varlığını biliyorum. Ama bu böyle net ortaya konmuş hayvan modellerinde, hassasiyet anlamında söyleyeyim, klinik tablolarda ispatlanmış bir durum değil. Yani şöyle ispatlanmış değil. Mesela glutenle Alzheimer arasında bir ilişki olduğundan bahsediliyor. Bir takım nörodejeneratif hastalıklarla. Buna dair gözlem var sevgili Ayşe Hanım. Yani gluten hassasiyetinin yüksekliğiyle bu hastalıklar arasında benzer bir yoğunlaşma var gibi görünüyor. Ama aralarında biyolojik bir ilişki olduğu ispatlanmış değil. Şimdi ben bir hekimin çıkıp böyle bir ispat yok iken kamuoyuna gluten yemeyin, başınıza bunlar gelir demesini büyük bir sorumsuzluk olarak addediyorum.
Evet.
Hele ki konunun uzmanı değilse. Dolayısıyla sizin yani işin akademik tarafında bulunan kişilerin kamuoyuyla paylaşırken, hani dediniz ya, halkın dili dediniz. Halkın dili çok kritik. Benim anlayacağımla bir bilim insanının konuşmasından sokaktaki vatandaşın anlayacağı arasında fark var. Çünkü biz bir işin nasıl test edildiğini, test edilmesi gerektiğini bilip söylenen cümleyi ona göre yargılıyoruz. Ama siz bir yargı beyan ettiğiniz zaman sokaktaki insan onu olduğu gibi doğru kabul ediyor. Bu minvalde ben yurt dışındayken üniversitenin hizmet içi eğitim kapsamında şöyle eğitimler verdiğine şahit oldum. Medyayla nasıl konuşmalısınız? Çünkü biz de aslında eğitime ihtiyaç duyuyoruz. Yani siz nasıl bize ulaşma konusunda ve bizi anlama konusunda bir eğitime ihtiyaç duyuyorsanız, biz de sizlerle konuşurken nasıl ifadelerde bulunmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz konusunda benzer şekilde yönlendirmeye muhtacız.
İnfodemi buradan yola çıkarak bilginin kontrolsüz yayılımı gibi söyleyeyim.
Evet, tabii tamamıyla öyle. Kontrolsüz yayılım, doğru olup olmadığının belli olmadığı bilgilerin her taraftan neşredilmesi ve sizin oradan hangi bilgiye ulaşacağınızı, hangi bilgiye itimat edeceğinizi bilmemeniz.
Evet, bu da aslında bir tür kaotik bir şey ortaya koymuyor mu?
Tamamıyla kaotik bir ortam. Aslında buna en iyi örnek Twitter ortamı. Her yerden bilgi geliyor.
Ama
O bilgilerden neyi alacaksınız? Nasıl rafine edeceksiniz? Çağımız veri çağı. Bir 10 yıl, 20 yıl öncesine göre bugün her sahada üretilen verinin boyutu bilgisayar teknolojisinin ve internetin de varlığıyla, onların sayesinde inanılmaz bir boyuta ulaştı. O yüzden biz bugün verileri analiz ederken büyük veri çağından bahsediyoruz. Çünkü o verilerden bir model, bir patern, bir örüntü elde edebilmek için verinin bütününe bakmamız gerekiyor. Bunu alırken de zorlanıyoruz. Çünkü o verinin içinde konuyla ilgili ilgisiz bir takım şeyler olabiliyor. Hangi veri bizim için burada örüntüyü oluşturuyor? Nereden çıkaracağız gerçek veriyi? Bununla ilgili bir sürü araştırma metodolojisi var. Şimdi bunu bir tarafa koyalım. İnfodemi'den bahsettik. Bu büyük veri çağında yine internetin ve bilgisayarın sunduğu altyapıyla dayanaksız, teyit edilmemiş veri de farklı kaynaklardan çağıl çağıl akıyor. Ve hiçbir engelle de karşılaşmıyor. Hakikaten kıtalar arası Deniz Hanım'ın dediği gibi, yani Çin'den çıkan bir veri Amerika'ya bizim üzerimizden uçup gidiyor anlık olarak. Bunu kontrol etmenin bir yolu var mı? Yok. Bakın pandemiyi kontrol altına alabilirsiniz nihayetinde. Ama infodeminin kontrol edilebileceğini özgür dünya şartlarında, ki öyle olmalı, mümkün görmüyorum. Ne olabilir? Bireylerin, kurumların, toplumların infodemiden kendilerini nasıl koruyacaklarına dair bir eğitim verilebilir. Nasıl teyit edeceksiniz? Neye güveneceksiniz? Ancak kendimizi koruyabiliriz ama engelleyemeyiz, durduramayız. Bir manada da durdurmamalıyız zaten. Çünkü onu durdurmak demek özgür bilgi akışını durdurmak anlamına gelir. Rafine etmeyi öğrenmemiz gerekiyor.